Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Evet arkadaşlar, yarın bilim kurulu toplanacak diye yorumlarda sizler yazmışsınız ve e, internetten de bu tarz bilgiler dolaşıyor. Şu an kesinlik kazanmadı ama yarın bilim kurulu toplanabilir arkadaşlar. Kesin olsa çünkü e, haber sitelerinde ve resmi yerlerde yarın bilim kurulunun toplanacağı yazılırdı arkadaşlar. Fahrettin Koca'nın, yani Sağlık Bakanımızın, Sayın Sağlık Bakanımızın yarın bir açıklama yapacağı haberi var. Evet. Ama bilim kuruluyla alakalı bir açıklama mı yoksa başka bir açıklama mı? Yarın onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu an için yarın bilim kurulu toplantısı var da diyemeyiz, yok da diyemeyiz. Ama yarın Fahrettin Koca'nın bir açıklama yapacağını bekliyoruz arkadaşlar. Bu aşıyla alakalı bir açıklama olabilir. İnternette gördüğüm, haber sitelerinde gördüğüm kadarıyla aşı ile alakalı bir açıklama olabilir. Ama yarın iş, inşallah bilim kuruluyla alakalı bir karar da olursa ve tabii ki sınavlarla, okullarla alakalı bir karar da olursa hemen sizle paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de Dalgalı Matematik kanalına abone olup bildirimleri açarak bu paylaşımlara, bu haberlere hemen ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.